Ters yüz takla, düşmana bakla, boş boş durma, videomu like'la. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane içerik türüyle birlikteyiz. İlk önce Kensa markalı MP4'ümüzü tanıtacağım size. Sonra da bunu MP4'e müzik nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Kensa markalı ilk önce dijital MP4 player mavisin 8 GB'lık dahili hafıza, TF kartı ve FM radyo, model D-13. Arkasında 4 renk seçeneği var. Bunu geçiyoruz. Arkasından böyle bir garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanım hataları diye bir bölüm de var. Bunu da geçiyoruz. İçinden bir adet mavi kulaklık çıktı. Bunu size daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ses kalitesini falan. Burada bir tane USB kablo çıktı. Şarj da edebiliyorsunuz. Normal şarj kablolarının başlıklarını takıp şarj edebiliyorsunuz. Burada MP4'ümüz var. TF kart girişi, hafıza mı sim kart mı dersiniz, on off, bunu göstereceğim. Kulaklık giriş çıkış yeri, mikrofonu mic, USB burası dediğim şarj kablosu USB. Şimdi arkadaşlar şu anda 10'daymış. Ben onu off'a getireyim. Bakın şu anda off'ta. 10'a getirdim, açılıyor. Bunun başka bir türü de var. Kapalıyken tabi bu 10'da olması gerekiyor. Basılı tutarsanız kapanır. Tekrar basılı tutarsanız açılır. Açıldı. İçinde müzik var, videolar, müzik ve videoları bilgisayardan yüklüyorsunuz. Kayıtlar, mikrofondan sesinizi kaydedebiliyorsunuz. Ses form, kaydettiğiniz sesinizi dinleyebiliyorsunuz. Dinleme modeli FM radyo, radyo bildiğim. Resim izleme, resim yani saçma çevirmişler. Galeri, koyucu ayarlama, ayarlar, dosya okuma, not, oyun, oyunlar var içinde birkaç tane. Müziğe ilk önce bir bakalım. Kulaklığı da test etmiş olalım. Şuradan bir girelim. Kulaklığımızı takalım. Ses, son ses. Şimdi size bunu dinleteceğim. Drama Köprüsü'nü.
Bu kadarlık yeterli. Ses kalitesi gayet
2, 1.
Arkadaşlar ses kalitesi gayet iyi. Fiyatını söylemeyi unuttum. 80 lira. 85 lira. Bunu gayet iyi bir performansı var yani kulaklığın. Arkadaşlar bu sağ tıkla müzikten videoya, videodan kayda geçebiliyoruz. Sol tıkla geriye gidebiliyoruz. Vol'e basınca bir saniye şu müziğe girmemiz gerekiyor. Vol'e şöyle bastık, 40, solla iniyoruz, sağla açıyoruz. Bu şekilde. Bu ekran gelmediyse sesiniz açılmıyor ya da kapanmıyor. Şimdi menüye basarak çıkıyoruz. Menüye basılı tutarak müzikten de çıkıyoruz. Arkadaşlar kısacası böyleydi yani. Şimdi arkadaşlar nasıl video yükleyeceğimizi geçelim. Arkadaşlar demin yanlış söyledim. MP3 yükleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bilgisayarımız. Bilgisayarda bu bilgisayara giriyoruz. Çift tıkla. Arkadaşlar yanlış söyledim. Bilgisayarımızın şuradan USB girişi var gördüğünüz gibi. Buna kablomuzu büyük tarafına takıyoruz. Küçük tarafına da MP4'ümüzün USB girişine taktık. Karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Şimdi şuradan hemen çıktı zaten. Bu bilgisayara giriyoruz. Büyüteyim. Buradan çıkarılabilir disk girdik. Burada benim yüklediğim şarkılarım var. Şimdi burayı küçülttük. Buradan
Başla.
Arkadaşlar bunu yana çekiyoruz. Benim burada önceden oluşturduğum bir klasör var. Buraya girdim. Şarkıları önceden attım. MP3 olarak atıyorsunuz. MP4 deneyince yani ben yükleyemedim. Gitmedi. Bunun içine gitmedi. Buradan arkadaşlar sol tıkla böyle basılı tutarak bu tarafa atıyoruz. Bakın ayam orada.
Gitti. Gördünüz mü? Ayağım orada. Duman senden daha güzel, bunu yüklemiştik zaten. Enes Batur biliyorum. Bunu da bu şekilde aynı şekilde atıyoruz. Gitti. Enes Batur Dolunay. Bunu da attık. Dolunay'da gördüğünüz gibi gitti. Şimdi arkadaşlar mesela Dolunay'ı deneyelim bir. Arkadaşlar bunun en kolay sökümü, yani buradan çıkarınca cihaza zarar verebilir. Şurada bakın bir ok var. Buna tıklıyoruz. Şurada gördünüz mü? Tik var bir tane. Kablolu tik. Buna basıyoruz. Çıkarılabilir disk. Buna basıyoruz. Şimdi çıkarabiliriz arkadaşlar. Bakın şuradan çıktık. Şimdi USB'mizi çıkaralım. Bir cihaza zarar vermemesi için. Şimdi arkadaşlar kulaklığımızı getirelim. Takalım ve açalım. Şöyle. Sesini dinleteyim. Mesela bu drama köprüsü. Ayamur'da yüklediğimiz. Bakın. Format yanlış diyor yine. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Gördüğünüz gibi içine aktardık. Sadece maalesef bir sorun oldu. Dinletemedim. Ama siz aynı şekilde şarkılarınızı yükleyebilirsiniz güvenle gerçekten. Bunu arkadaşlar ben diğer şarkılarımı böyle yükledim. Siz de böyle yükleyebilirsiniz. Telefondan şarkı evrenini açıp MP3'e basıp telefonunuza yükleyin. Bluetooth'la buna bağlanın. Buradan bilgisayarınıza aktarın. Sonra bununla da bilgisayarınızdan bunu aktarın. Bilgisayar bir tür boru gibi, geçiş gibi. Arkadaşlar bir videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.